Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Xbox veriler eşitleniyor hatası nasıl çözülür arkadaşlar? Evet, e, hatalar arkadaşlar çok çok sıkıntı alıyoruz arkadaşlar. Xbox hani veriler eşitleniyor. Kafayı yiyeceğim bilgisayarda, hani do-, daha doğrusu nasıl olsun diye Windows on, Windows on bir ilgili çözümler sizlere çözümleri sunacağım. Hani biliyorsunuz mesela Age of Empires'e girdiğimizde şu olay sıkıntı oluyor. Herhangi bir oyuna Xbox'tan girdiğimiz zaman veriler eşitleniyor diye hatası. Giriyorsunuz, oturum açılıyor. Bakın oturum açılıyor şu anda. Güncelleştirmeler denetleniyor. Burada veriler eşitleniyor. Ben de bu sorunu çözdüm. Ben de bu sorun yani gelmiyor. Bu oyun başlatıyor. Arada bir geliyor. Sizde veriler eşitleniyor hatası çıkıyor. Peki o sorun nasıl çözülür arkadaşlar? Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Baş, baş, başlatı giriyorsunuz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar kısmına bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Geldim arkadaşlar, kapı çaldı az önce, açtım. Ee, neyse. Evet. Baş, ayar, ayarlara girdiniz arkadaşlar. Başladı girdiniz, ayarlara girdiniz. Şimdi arkadaşlar benimkisi Windows on bir olduğu için sizde Windows onda arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Buraya ee, uygulamalar yazdığınız zaman arkadaşlar, yani Windows onda burada çıkacak arkadaşlar. Burada hani yüklü olan uygulamalara giriyorsunuz arkadaşlar Windows onla Windows on bire. Burada bir sürü bir uygulamalar var arkadaşlar. Burada bir sürü uygulamalar var. Buraya arkadaşlar şöyle yazacaksınız arkadaşlar. Hatamız şu. Oyun ee, oyun buraya yazdığınız zaman arkadaşlar bakın oyun hizmetleri diye yazacaksınız. Bakın oyun yazdığınız zaman çıkar arkadaşlar. Bakın. Yazamadım. Evet oyun bir dakika. Heh. Oyun yazdığınız zaman arkadaşlar buraya hani bazı oyun yazdığınız zaman çıkabilir. <clears throat> Oyun yazalım. Evet. Oyun hizmetleri. Oyun hizmetlerinde üç noktaya tıklıyorsunuz. üç noktaya tıkladığınız zaman arkadaşlar gelişmiş seçeneklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapmanız bir ayar arkadaşlar. Burada hani diyor ki bu uygulama düzgün çalışmıyorsa uygulama onarmayı e, değerlendirebilirsiniz. Oyunun verileri e, ekleli, eklenmeyecektir. Bu bir şey olmaz arkadaşlar. Bunu onar diyorsunuz. Ardından bu uygulamayı düzgün çalışmıyorsa bütün verileri silinecekler. Hayır arkadaşlar, silinmiyor. Hiç korkmayın, silinmiyor. Bakın bir daha söylüyorum. Verileriniz silinmiyor arkadaşlar. Verileri, o oyundaki verileri düzeltiyor arkadaşlar. Veri eşitleri hatasını. Bunu da sıfırla dediğimiz zaman arkadaşlar hiçbir korkmayın, hiçbir şey olmaz. Oyununuzdaki her şey geri gelir arkadaşlar. Korkmayın, endişelenmeyin. Sizlere söylüyorum.
Bakalım şimdi bunu da yaptığımız zaman bakalım düzelecek. Siz de gözünüzle görün. Yani bazı arkadaşlarımız hani bu hatayı bulamıyorlar, nasıl çözülür, nasıl şey yapılır diye. Evet, şu anda oldu ikisi. İkisi şu anda oldu. Burayı kapatıyoruz. Ardından da bir oyuna girdiğiniz zaman o oyuna girdiniz. Evet dediniz. Sonra arkadaşlar herhangi bir Xbox'tan oyunuzu girin ya da Forza varsa, hangi oyununuz varsa istediğiniz oyunu girin. Burada arkadaşlar şöyle bakın. Ben veri sizde böyle veri eşitleniyor olacak, kalacak. Burada oyun başlatılıyor ya da burada Xbox Game U I bir şey çıkacak ya da oyun başlatılıyor diye çıkacak. Böyle olacak, sonra böyle çözülecek. Eğer arkadaşlar bu devamlı oluyorsa aynı şekilde bu videoda gösterdiğim şekilde yaparsanız arkadaşlar düzelir. Size haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu Windows onda genellikle bu tarz sıkıntı olmuyor. Windows on birde sıkıntı oluyor arkadaşlar. Microsoft bunun için ee, hani bilmiyor yani bunun neden olduğunu hiç bilmiyor. Çünkü Windows on birde hani normalde aç yani şey oluyor ya, Windows onda çıktığı için açılıyor ya. Aslında Microsoft bu yani Xbox veya Microsoft bunu el atması lazım arkadaşlar. Bu sorunu düzeltmesi lazım yani böyle oluyorsa yani. Bu pek sıkıntılı arkadaşlar yani. Ama sıkıntılı değil, oradan çözüyoruz. Yani ondan sonra şöyle öyle diyeyim yani sizlere. Eee biliyorsunuzdur Xbox kullanan kişiler bayağı vardır. PlayStation kullananlar vardır, o ayrı. Onlara bir şey karışmıyorum. Yani o şekilde öyle söyleyeyim sizlere. Bu videoda hani veriler eşitleniyor, oyun hizmetleri nasıl sonlandırılır? Ee, onun gibi video oldu arkadaşlar. Veriler eşitleri hatası ee, çözüldü. O sizlere söyleyeyim. Eğer arkadaşlar bunların hiçbiri olmazsa yorumlara aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bildirimi açık tutmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben sizlere elinizden gelene kadar yardımcı olacağım arkadaşlar. Sizlere söyleyeyim. Ve bu, bu konuda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.